Evet, şimdi sizlere sipariş oluşturma kısmını göstereceğim. Evet, siparişten sipariş oluştura tıklıyoruz. Evet, daha sonra buraya müşteri ad soyad ya da müşteri telefon numarası istiyor. Ben şöyle müşteriye atamış olduğum telefon numarasını buraya giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi müşterinin buraya oluşturmuş olduğunuz bilgileri çıkıyor. Kirazdere Mahallesi gibi vesaire. Daha sonra buradan ürün ataması yapıyorum. Evet, atıyorum bizden müşteri 2 adet cam damacana su istesin. Daha sonra bu kurye kısmından kurye seçiyorum. Hangi kuryeye göndereceğimi. Ben şöyle deneme 123 kuryemi veriyorum. Daha sonra buradan ödeme yöntemleri kısmından ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Sipariş kaynağınız bayi. Açıklamaya da bir şey yazmak isterseniz yazıyorsunuz. Daha sonra buradan sipariş oluştura tıklıyoruz. Evet. Ürün eklediğimizde buraya gördüğünüz gibi ana sayfamıza ürün aktif sipariş olarak düşüyor. Bunu siparişten aktif siparişlere gelip de bu şekilde kontrol edebilirsiniz.